Dur ben şunu
Selamun aleyküm abilerim. Uğur Erdem kardeşimin yanına geldim.
şu tarafa çek abi.
Bir on on bir tane kuş alacağız.
Anlatıyorum abi.
Anlat kardeşim, sana zahmet.
Herkese selamünaleyküm. Kuşları Engin abiye vereceğim azaltmak için.
Eyvallah kardeşim.
Farklı sebeplerden dolayı veriyorum ben kuşları. Kuşlar iyi kuşlar. Herkes de izledi zaten bunları. Ee, nasıl söyleyeyim? Taban özellikli. Saydıraç makinesi gibi taklası bol. Atımlı. on numara atımları var.
Şöyle yapalım Uğur'um, istersen şöyle yapalım.
Yani ben
Ben şimdi atıyorum.
çek abi.
Abim sen çek sana zahmet ama ha, sen ha.
En basit. Ben kuşu elime alayım.
Sen tut sadece abi.
Bak ilk başta limon alıyorum.
Heh.
Açık mı Cengiz?
Açık açık.
Bu limon hazır abi. Kendini izledin.
Evet, şimdi ben izledim.
Altı altı da dolu. Daha yeni başladı. Eke. Dişi de, e, dişi de diyorum. Yavruyken başlamıştı. Kanada girdi. Kanatlarını kestim. Eke kanatları geldi. E, yeni uçurmaya başladım. Sen de gördün abi. on beş tane mi geçerli yaptı?
Aynen.
on beş tane geçerli yaptı. beş altı takla. iki takla da yerine indi. Atımları güzel. Yeni yeni saat dolduruyor. Alan bu kuştan memnun kalır. Bak gözleri gözleri zaten bal gibi. Süper bir kuş. Kendi yavrum. Koy abi onu.
Atımlı.
Bu erkek de sökmüş kendini. Damızlık.
Bunlar takım zaten, değil mi?
Takım vereceğim. Aynen abi.
Ha, dişini de ver.
Dişini de veriyorum.
Bu erkek sökük ama damızlık.
Evet.
Bilginiz olsun, çift tepe. Aynı kan zaten.
Aynı abi bak birebir. Bu kuşlarda farklı bir kan yok.
Ha.
Limonlar birebir farklı şey yani birebir.
Hepsi bir.
Aynı kan. Hiç farklı bir şey girilmemiş. Bu onun dişisi. Direkt yumurta alınabilir. Yumurtluyor yani, hiçbir sıkıntısı yok. Hazır, isteyen de uçursun. on gün idman versin, uçursun. Seferli.
Bu da metrajlı mı?
Abi hepsinde metrajı var.
Nedir? Hı.
Ya metraj olmayan çıkmıyor bunlardan.
Ayıp ediyorsun der gibi konuştun. <laughs>
Şu uçurduğum sarı gözün kardeşi. Direkt kendime ayırdım damızlık yaparım diye.
Arka tepenin.
Arka tepenin kardeşi.
Arka tepenin birebir kardeşi ama bu uçmamış mıydı?
Hiç uçmadı abi.
Bu hiç uçmadı.
Uçurmadım. Şunu da göstereyim. Bu yine abi çok sevdiğim bir kuş.
Ben bayıldım ya.
Direkt damızlığa çektim. Benim hiç uçurmadan damızlığa çektim. Baş kanadını izliyor. Uçurulursa uçurulur. Sıkıntı yok. Şöyle söyleyeyim. Geleyim buna. Bu tam bir kırık abi. Bazı başları var elli metre, kırk metre götürüyor ama güneşi görecek abi. Güneşi görmedi mi oynamıyor. Güzel. Bazen bir taklası da var. Kafayı yedirtir insana. Yani yürü yürü elli metre yürü bir takla yapıyor.
Aynen.
Üstü bağlıyor. Ama altta vurduğu zaman çok güzel başları var. Güzel. Altı altı da zırh gibi dolu.
Bu kaç tane atladı?
Bu canlı yayında yirmi dört tane atladı. Herkes de izledi bunu. İlk başladığı zaman kızgın.
Bu kupaya uçtu mu?
Bu uçmadı kupaya abi.
Bunu yarışa uçurmadım. Şu an kızgın. Kızgınlıktan dolayı taklayı azaltmış olabilir. Onu da söyleyeyim. Eğer eş görürse taklayı çoğaltabilir. Sefer sayısı güzel.
Geçerli yirmi dört yirmi beş tane atlamış.
Bu onun anası abi. Ee, ön tepenin anası.
Ön tepenin.
Uçursunlar. Bak bende yalan olmaz abi. Herkes bilir. Tek taraflı dirsek çıtlatlı.
Tamam.
Ama açmadı yani böyle bir şey. Çıtlatma var. O sıra ben bu da kızdığından dolayı şey aldım. Eşe attım. O da onun yavrusu, haberin olsun. Şimdi havadaki de onun yavrusu.
Ha, bunu uçurabilirler mi?
Onu kendim uçurdum. İstiyor, uçursunlar abi, sıkıntı yok. Çok güzel başları var. Atımlı ama dirsek açıyor. Küçük ama ufak.
Ufak.
Çıtlatma yapıyor. Sabuni almıyorsun zaten.
Dirsekten kaçıyor mu bu? Yani oyuna kaçma yok değil mi?
Kaçma yok. Yok, kaçma yok.
Dirsek dokunmuyor.
Şunu söylediğim gibi abi.
Tamam. Bunu ayırdık. Evet,
Bu sabunlar da taklaya dönmüş.
Bu sabunlar taklaya dönmüş.
Taklaya dönmüş. Kestim. Kanada girdi, kestim.
Kanat bekliyor.
Evet, güzel kuşlar. Haberin olsun.
Bunlar ne yapacak? Bunlar bunlarla
Bunlar sabunlar. Sabunlar abi. Bol taklalı.
bunlarla bir alakası var mı?
Limonlarla bir alakası yok.
Yok. Öbür sabunlar.
Yok. Yok, onunla da yok.
Ha, buradakilerle alakası yok.
Aynen, yok abi.
Evet, taklaya dönmüş.
Sinekli kalsın mı abi? Ben söylüyorum hani sana. Sen bilirsin.
Hazır dediğin değil mi o?
Bu hazır. Uçuracaklar bunu. on gün on beş gün uçuracaklar. Taklaya girecek. Seferde bir kuş. Haberin olsun. Erkek. Ee, on beş metre oynar. on beş metre ama sefer sayısı bol. Adam gibi oynar. Onu da söyleyeyim.
Kaç tane atlıyor mesela? Bol derken
En kötü yine bir yirmiye yakın bir sayı yapar.
yirmiye yakın bol.
Yapar. Aynen. Sen bilirsin. İstiyorsan kalsın. Benim için sıkıntı yok abi. Cengiz'e dumanlı uçurdu Cengiz. Verdim ben onu dumanlı. Onlarla aynısı o. Ses şamata on numara yani. Haberin olsun.
Metraj ne bunlar?
Ben bak on beş metre diyorum. Ben sana nacizane konuşuyorum abi. Haberin olsun. Ben beyazlara da on beş diyorum. yirmi beş yazdırıyor yarışta.
Ekedi mi o?
Eke. Kuşlar bu kadar abi.
Tamam. Ver abi. Evet abiler. Ee, şimdi şöyle yapalım. Bunlar bu akşam yayına çıkacak, bilginiz olsun. Senin söylemek istediğin bir şey var mı Uğur'um?
Abi alan ayrını görsün. Herkes gözü kapalı limonları alabilir.
Direkt baş damızlık yapılacak kuşlar. Ben dediğim gibi farklı sebeplerden dolayı azaltmak zorundayım. O yüzden verdim. Herkes de biliyor.
Aynen.
Ee, dediğim gibi işte abi. Gözünüz kapalı alın. Herkes çoluğun çocuğun rızkını veriyor. Ben yalan söyleyecek bir insan değilim. Çoğu kişi de beni bilir. Mecbur hani verdim yani azalsın abi. Hem de dediğim gibi
Aynen, sıkıntı yok.
o yüzden dolayı veriyorum.
Anlayan anlar. Evet abiler, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bu akşam yayına çıkacak.
Engin.
Efendim.
Burada Sultan Bey'in yarısı kuş seyretmiştir.
Değil mi?
Sultan Bey'in yarısı burada kuş seyretmiştir. Şu çatıya çıkmış.
Söyle abi.
Ya Sultan Bey'in yarısı burada kuş seyretmiştir. Şu çatı yüzü görmüştür.
Değil mi? Eyvallah abi. Eyvallah. Abiler Allah'a emanet olun. Uğur'um emeğine sağlık kardeşim. Teşekkür ederim.
Herkes Allah'a emanet olsun. Teşekkür ederim abi.
Bu akşam yayına çıkacak abiler.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın.